Merhaba. Zihinsel prova. Düşüncelerimiz nasıl deneyimlerimiz olur? Zihinsel prova yoluyla sürekli bir eylemin yapıldığını hayal etmek. Beynimizdeki devreleri kendimizin hedefleri doğrultusunda örgütleyebiliriz. Düşüncelerimiz, yeni kişisel inançlarımızı öyle gerçek yaparız ki beyin olay hali hazırda fiziksel bir gerçekliğe dönmüş gibi görünmek için değişir. Beyin zihnin iç dünyasıyla dış dünyayla yaşadıklarımızın arasında farkı bilmez. Düşüncelerimiz, deneyimlerimiz olabilir. 1. Bilgiyi öğrenmek. Öğrendiğimiz bilgiyi beyin yeni sinaptik bağlantılar yapar. Talimat almak. Talimat beyni zenginleştirir ve yeni deneyim için bedeni dahil eder. Dikkat etmek. Dikkatimizi yeni becerilerimize verip tekrar tekrar ettiğimizde beyin ve beden değişir. Siz düşüncelerinizin kaderine bağlı değilsiniz. Kendinize çok iyi bakınız. Allah'a ısmarladık.